Herkese merhabalar. Bugün seninle beraber Tonguç Evladım kuvvet ve enerji konusunu toplam 7 dakika içerisinde bitireceğiz ve paramparça edeceğiz. Bu gerçekten çok önemli bir konu. Nasıl gidiyor bu arada derslerin evladım?
Kebap hocam ya, çok iyi. Okulu seviyorum. Tatil, keyif.
Tamam, şimdi hemen başlayalım konumuza. 7 dakikayı saymaya başlıyoruz ve mükemmel bir şekilde bu konuyu halledeceğiz. Tonguç, bu konu hakkında bir bilgin var mı evladım benim?
Hocam ben bu tarz konulara inanmıyorum. Yani sonuçta inanmak zorunda da olmadığımı düşünüyorum.
Tamam, o zaman hemen başlayalım dersimize. Kütle ve ağırlık arasındaki ilişkiyi bilmemiz gerekiyor. İlk başta kütle nedir biliyor musun? Madde miktarının ölçüsüdür. Birimi kilogram ya da gramla ifade edilir. Kütle dediğimiz şey demek ki madde miktarıymış. Bu kadar bilelim yeter. Peki bizim kütlemiz ne kadar mesela? Tonguç'un kütlesi mesela 100 kilogram. O zaman bak, kilogramla gösterdiğim her şey kütledir. Ağırlıksa cisimlere etkeden yer çekimi kuvvetidir. Ağırlık deyince aklımıza yer çekimi kuvveti gelecek. Birimi Newton. Yani mesela Tonguç'un ağırlığı ne kadar dersek 1000 Newton deriz mesela. Bak bununla bu farklı şeyler. Bu bir kuvvettir. Ağırlık bir kuvvettir. Bu bir ölçü birimidir. Yani daha doğrusu madde miktarıdır diyebiliriz. Madde miktarı diyebiliriz. Kuvvet her zaman bir yönü vardır. Ne tarafa doğru? Yer çekimi ne tarafa doğru? Aşağı doğru. Kuvvetin bir yönü olmak zorunda. Cismin bulunduğu yere göre değişiyor. Aynı zamanda mesela ayda farklı, dünyada farklı. Mesela dünyada 300 Newton gelen bir kedi ayda bunun 6'da 1'i kadar gelir. 6'da 1'i kadar gelir. O da 50 Newton falan gelir. Bunun sebebi ise yerin farklı olması. Yani yer çekimi diyoruz ya. Buradaki yer dünya, buradaki yer ay. Farklı olduğu için de farklı ağırlıklara sahip oluyor. Ama dikkat edelim, kütleleri hep aynı. Kedi 30 kilogramsa burada da 30 kilogram olmak zorunda. Yani kütle hiçbir zaman değişmez. Yere bağlı değil. Bunu öğretmenlerimiz çok sorar. Yere bağlı değil olduğunu bileceğiz. Geldik fiziksel anlamda işe. Cisme uygulanan kuvvet doğrultusunda cismin hareket etmesine biz iş diyoruz. Yani mesela bir kuvvet uygulandı bu kutuya ve bu kutuda bu kuvvet yüzünden bu kadar yol gitti. O zaman burada bir iş vardır. Peki ama fiziksel anlamda iş dediğimiz şey ise şudur. Kuvvet doğrultusunda cismin hareket etmesi. Burası çok önemli. Mesela ben bu kuvveti yukarı doğru uyguluyorum ve ip ile depoya yük taşıyan depo yukarıda. O zaman yukarıya kaldırıyorum. Gittiğim yol da yukarıya doğru. O zaman burada iş vardır diyebiliriz. Peki buraya bakalım. Yani buraya iş vardır diyebiliriz. Fiziksel anlamda iş vardır diyebiliriz. Simit tepsisiyle yürümekte olan simitçi. Şimdi kuvveti yukarı doğru uyguluyor ama bu tarafa doğru yol alıyor. O zaman burada kusura bakma iş yoktur diyoruz. Neden? Çünkü Kuvvet yukarı doğruyken bunun doğrultusu bu tarafa, yol bu tarafa doğru gidiyor. Bunlar aynı değil. Geldik buraya. Mesela topu yukarı doğru atan basın. Kuvvet bu tarafa doğru, yol da bu tarafa doğru. O zaman burada da iş var diyebiliriz. Bu da çok çok önemli bir özellik. Kinetik enerji nelere bağlıdır? Bak, enerji dediğimiz şey aslında ikiye ayrılıyor. Mekanik enerji tabii ki. Kinetik ve potansiyel. Buna çekim potansiyeli diyebiliyoruz. Kinetik enerji dediğimiz şey mutlaka mutlaka sürat olması gerekiyor. Kinetik enerjide sürat, çekim potansiyel enerjide de yükseklik şartı var. İşte mesela ben yerden yüksekteyim. O zaman çekim potansiyel enerjim var. Mesela ben arabayla hızlı bir şekilde gidiyorum. O zaman kinetik enerjim var diyebiliriz. Burada şunu unutmayalım. 800 kilogram ve 1200 kilogram hangisinin kinetik enerjisi daha fazla desek tabii ki kütlesi daha fazla olan. O zaman kinetik enerji iki şeye bağlı. Kütleye bağlı, bir de sürate bağlı. Sürat arttıkça mesela bak ikisinin kütlesi aynı, süratleri de aynı. O zaman bu ikisinin kinetik enerjileri aynıdır diyebiliriz. Aynı diyebiliriz. Şuraya bakalım. Bunun 70 diyelim, bunun 70 diyelim. Bunun kütlesi daha fazla. O zaman bunun daha fazla kinetik enerjisi var diyebiliriz. Peki hızı fazla olsa tabii ki hızı fazla olanın kinetik enerjisi daha fazla diyebiliriz. Bak burada da ağırlık ve yüksekliğe bağlı aslında bizim çekim potansiyel enerjimiz. Yüksekte olanın çekim potansiyel enerjisi daha fazladır diyebiliriz. Bu çok basit bir şey. Ağır olanın da çekim potansiyel enerjisi daha fazladır diyebiliriz. Yani ne kadar ağırsan ve ne kadar yüksekteysen o kadar ballısın, o kadar enerjin fazla diyebiliriz. Esnek cisim dediğimiz şey ise kuvvet uygulandığında şekil değiştirip kuvvetin etkisi kalktığında tekrar eski haline dönen. Al sana lastik, al sana elimize böyle esnetiyoruz sonra bırakıyoruz pıt diye toplanıyor. İşte lastik aynı bunun gibidir. Şekil değiştiriyor sonra tekrar eski haline geliyor. Veya yay da buna örnek olarak verilebilir. Esneklik potansiyel enerjisi dediğimiz şey de EPE diye gösteriyorum. Hani hatırlıyorsun kinetik enerji vardı. Çekim potansiyel enerjisi vardı. Bir de EPE var. Yani esneklik potansiyel enerjisi var. Yayın içinde sıkıştırılan enerji, biriken enerji. Mesela müzik kutularında var, kurmalı saatlerde var, yaylı kanepede var, spor aletlerinde var. Sıkıştırıyorsun. Burada enerji depolandı diyebiliriz. Ne de depolandı? Esneklik potansiyel enerjisi depolandı. Bıraktığım zaten fırlar bu diyoruz. Kinetik ve potansiyel enerjisine dönüşümse en önemlisi. Neden diyeceksin? Çünkü hayatımızda hep olan bir şey. Salıncağa bindik. Salıncakta yukarıdayken, tam arkadayken aslında çekim potansiyel enerjimiz yani yüksekliğimiz çok fazla. Sonrasında bıraktığımız zaman kendimizi ortaya doğru geldiğimiz zaman gerçekten de hızlı gideriz. Hatta böyle saçlarımız savrulur. Çünkü burada kinetik enerjimiz fazladır. Yani buradaki hızımız, yani daha doğrusu süratimiz daha fazladır. Buraya kadar geldiğimizde ise en yukarı çıktığımızda artık dururuz. Durduğumuz zamansa yine yüksekliğimiz fazladır ve çekim potansiyel enerjimiz daha fazladır. Dolayısıyla bir yükseklik bir sürat, bir yükseklik bir sürat, bir yükseklik bir sürat şeklinde birbirlerine dönüşür. Buradaki enerji buna dönüşür.
Kinetik enerji de potansiyel enerji dönüşüyor. Potansiyel enerji kinetik enerji dönüşür geride sallandığımız zaman gibi gibi bir aslında enerji dönüşümü vardır bu döngüde diyebiliriz. Hava direnci ve sürtünme kuvvetine baktığımız zamansa bir kere ben paraşütte atladığım zaman beni aşağı doğru çakılmama engelleyen şey sürtünme kuvvetinin hava direnci kısmı. Çünkü havada da bir sürtünme vardır. Veya suda da bir sürtünme vardır. Sürtünme kuvveti dediğim şey aslında şu. Temas eden yüzeyler arasında hareketi zorlaştıran veya engelleyen etki. Ben mesela elimi buraya sürttüğüm zaman burada bir bana geri tepki eden bir şey var. Veya diyelim ki ben bu kalemleri böyle itmeye çalışıyorum. Beni böyle bir şey geri doğru itiyor. Bu geri doğru iten şey aslında sürtünme kuvveti. Burası buz olsaydı düşünün, yağlı olsaydı düşünün. İttiğim zaman ne olur? Bunlar gider, kayar giderdi. Ama şu anda kayar gitmiyor. Neden? Çünkü hatta zorluyor beni. Hatta böyle geriye doğru itiyormuş gibi geliyor. İşte burada sürtünme kuvveti olduğundan dolayı. Sürtünme kuvveti katı katı cisimler arasında vardır. Katılarda oldukça çok fazladır. Ama sadece katılarda yoktur. Suda da vardır. Buna su direnci deriz. Havada da vardır. Buna hava direnci deriz. Suda olan şey botların mesela şeklinin böyle yapılmasını sağlar ki su direnciyle buradan alttan botun altından böyle suyun içinde giderken buradan akıp suyun gitmesini sağlar. Yoksa şöyle bir bot olduğunu düşünsene. Şöyle bir bot var. Suyun içinde gitmeye çalışıyorsun. Sen gitmeye çalıştığın anda su buradan çarpacak sana. Su çarptığı zaman bir şekilde ilerleyemezsin. Veya aynı şekilde havada da paraşütle atlarken çakılmamamızın sebebi aslında hava direncinin paraşütü yukarı doğru kaldırmasıdır. Veya yağmur taneleri kafamıza delmiyor. Neden? Çünkü aslında aşağı doğru inerken hava direnci yüzünden sabit hıza indirgeniyor. Sabit hızla geçtiği için artık kafamızı delmeyecek kadar yavaş bir hızla geliyor. İşte bunların hepsi hava direncine teşekkür ediyoruz. Bu sayede çok faydalı oluyor bize. Ama bazen de işte uzaya roket gönderirken hava direnci yüzünden çok zorlanıyoruz. O da başka bir şey tabii ki. Mükemmel bir şekilde konuyu anlamış olduk. Burada aslında bütün konuların tekrarını 0'dan 7'ye sayısaldan yapabilirsiniz arkadaşlar. 0'dan 7'ye sayısalı da Tonguç kitapçılarından bulabilirsiniz. Aşağıda listesi var zaten. Burada kuvvet ve enerji çok büyük bir ünite aslında. Çünkü bu çok büyük ünitenin bütün konu tekrarlarını hemen şuradan göstereyim size. Ünite 3 aslında kütle ağırlık ilişkisinden başlıyoruz. Sayfa 122'den başlıyoruz. Ve bayağı uzun bir şeyi yaptık aslında sizinle beraber. 135'e kadar tamamlamış olduk. Hatta buradaki test geçleri de bitirirseniz mükemmel olur. Sayfa 137'ye kadar, 122'den 137'ye kadar tamamlarsanız mükemmel olur. Hadi bakalım, süper bir şekilde konu işlemiş olduk. Ödülü sorumuzu yapın, yorumlara yollayın bakalım.
Tamamdır hocam, ödülü soru yapıyorum, yorumlara yolluyorum.